Evet, merhaba, hoş geldiniz.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bugün Gus oynayacağız. Yan hesaba geçtim. Gus pek hakim olmadığım bir çar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ama deneyeceğiz tabii ki.
Hepsini ez ve geç.
Bakalım, picklerimiz gayet güzel oldu.
Minyonlar doldu.
Aşağıda tank olarak Matilda var. Kendisi TR5.
Geri çekil.
Bakalım. Şimdi. Aha, çekti.
気味が悪いぜ、お前。
Taşı da koy. <laughs> Güzel oldu. <laughs> Gayet güzel.
やるじ ゃね
Adı da Franco zaten. Main almış. <laughs> Helal olsun. Güzeldi ya. Hiç güleceğim yoktu vallahi.
Katledildi.
え。
Şimdi kendisi de gelir.
なめん じゃねえぞ、てめえ。
Güzel şey aşağıda, Valentin aşağıda. Franco güzel ya. Güzel deniyor.
気味が悪いぜ、お前。
Yani 4 olmadan gelmek istemiyorum ya. Ölmezse iyidir.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi bir 4 olamadık ya.
Geri çek.
<clears throat>
やるじゃねえか。
Saldır.
Ben saldırırsam kafama W yerim Moskov'u.
Düşman katledildi.
Güzel.
Düşman katledildi.
Şimdi şunu tamamlayalım. Stacklensin. Saldır abi onu.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Bizimkiler gayet iyi durumdalar ya. <laughs> Şanslıydı.
やるじゃねえか。
Takımın kaplumbağayı katletti.
Çalmayayım diye toplamadın, onun pençesi yokmuş sanırım.
なめん じゃねえぞ、てめえ。
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti.
Biraz <laughs> kör etmiş olabilirim sizi ama cidden hiç iyi değilim ya Gus'ta.
気味 が悪い。お前。
Yani oynamak istemişimdir ama hiç oynayamadığım bir çardır kendisi.
やるじゃねえか。
Bakalım. Ultime 5 saniye var. Vanvan'ın kendini göstermesi lazım.
気味が悪いぜ、お前。
Biraz da takasa girmesi lazım.
Seri katil.
Güzel. <laughs> Ultiyi bana attı.
なめんじゃ ねえてめえ。
Katledildi. 2'de 2. Düşman katledildi.
Güzel. <laughs> Takımın maşallah var ya. Güzel oynuyoruz.
君が悪いぜ、お前。
Böyle de devam ederiz umarım. Hemen şunu alalım. Ondan sonra devam ederiz zaten.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Sol kill yemiş bizimki. Şurada Matilda mı var?
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Düşman katledildi.
Güzel.
Geri çekil.
やるじゃねえか。
Şimdi aşağıya doğru bir gank atalım. Ultimiz 10 saniye var. Yaklaşık olarak.
Seri katil.
Taşım olsa oynarım oraya da taşım yok.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Hayabusa nerede acaba? Haritada görüş de vermedi kendisi hiç. Aha çekti.
君が悪いぜ、お前。
Kana susamış.
Güzel. Ölür diye ulti atmak istemedim de
やるじゃねえか。
kaçar diye ama ben de kendi ultimi kullandım.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu Aten alsa bir tane <laughs> 0-4 gidiyor.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Aten alsa ölmeyecek ama. Ve bunun itemleri niye böyle?
Takımın kaplumbağayı katletti. Kana susamış.
Bir base atayım ya, mana yok.
Kana susamış.
Şimdi farmımız gayet iyi. Takım da iyi gayet. <laughs> İşte Chu hariç, Chu biraz motor olmuş diyebilirim.
Saldır.
やるじゃねえか。
Gitmeyeceğim. Moskov'un bir tane stun'ı. Valentino'nun sersemletmesiyle yatarız aşağıya. Hı, çekti.
君が悪いぜ、お前。
Franco iyi ya. Helal olsun.
Bir kuleyi yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Şunu alalım.
Durdurulamıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Geçti.
Ölelim ya, neyse. Sağlık olsun. Abi Chu yine mi öldü? Chu maşallah var. 0-5 gidiyor. <laughs>
Altında.
Niye öyle oldu acaba? Gerçi Julian'ı çok bozuk çar ya. Yani şey yok. Hatta hesabı yok yani hasarın. Yeni çıkan karakterlerin hepsi öyle bu arada.
な めんじゃねえぞ、てめえ。
Buraya kadar.
Şu yukarıyı üst kuleyi açmak lazım ya. Açalım orayı. Aha çekti yine.
Ezip geçti.
Şey yapmayacağım. Oynamayacağım oraya.
Rakipsiz.
Aha çekti.
Düşman katledildi.
Franco helal olsun ya. Maşallah var.
やるじゃねえか。
Şu midi de açalım.
君が悪いぜ、お前。
Dur şu kuleyi açalım ondan sonra.
Takımın bir
Ölmeyeyim ya.
düşman katledildi.
Güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ölmedik. Moskova'dan ulti yemezsek iyidir.
Katile bağladı.
Bu arada bunu alacağım ben ya.
やるじゃねえか。
Çok arada kalıyorum, onu fark ettim.
Buraya kadar. Efsanevi.
Chu'ya bir yardım edelim. Şu alt kuleyi açalım da diğer kulelerimiz gitmesin.
君が悪いぜ、お前。
Bakalım bakalım neredelermiş.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Burada olabilir mi? Olamaz. Şu üst kuleyi zorlayacağım ya. Bizimkiler hiç kule falan itmiyor. Baksana Chu'yu. Altı boş, itmiyor altı.
君が悪いぜ、お前。
Böyle yaparsak kaybederiz oyunu.
Düşman katledildi.
Buna gidersen beni zıplatır. Hiç gerek yok.
Kana susamış.
Bir şey deneyeyim mi?
やるじゃねえか。
Aha çekti.
Düşman katledildi.
Franco helal olsun ya.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Vallahi şunu alacağım. Athenaları çekmeye başlamışlar çünkü.
Takımın bir kule yıktı.
Şu üst kuleyi de bir açalım.
Takımın bir kule yıktı.
やるじゃね
Bir düşmanı katletti.
Kuleyi açamadık.
Efsanevi.
Bu yanlış yaptım.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi. Toplan.
Bir tur çıkmak lazım ya. Canlarımız falan yok. Şu üst kuleyi hala açamadık bu arada.
君が悪いぜ、お 前。
Orayı da açsaydık daha iyi olabilirdi aslında.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Hayabusa valla 1.9 gidiyor. Moskov 0.7 gidiyor. <laughs> Bakalım ya.
なめんじゃねえぜ、てめえ。
Alırız oyunu. Dakika 12'ye doğru yavaş yavaş geliyor. Şurada birisi olabilir bu arada.
やるじゃねえか。
Şu kuleyi açalım bari.
Bir kuleyi yıktın. Takımın lordu katledildi.
Şimdi bundan sonra ne alabiliriz? Bence yani tellal alan var.
君が悪いぜ、お前。
<laughs> Yakma alan var. Karşıma gelenlerden görüyorum. Şunu alan da var.
Efsanevi. 2'de 2.
Güzel. Ölmedik. Şunu alacağım ya.
なめんじゃねえぜ、てめえ。
Ondan sonra devam ederiz zaten. Üstü ittirselerdi bizimkiler. Gayet güzel olurdu aslında.
Takımın bir kule katledildi.
Çok iyi. Bitir. Güzel. Evet. Gus'a çok <laughs> hakim değilim ama elimden geldiğince oynamaya çalıştım. Takım da gayet iyiydi. Karşısı da işte kötüydü yani. Ya da çok ezdik diye mi böyle olur bilmiyorum. Evet. Video beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.